Çiftçilerimize müjde. Aydın Tarım, çiftçilerimizin işini kolaylaştıracak yeni bir makine üretimini daha başardı. Kolay taşınılabilir ve kullanımı basit olan dal öğütme makinası siz çiftçilerimizin satışına sunulmuştur. Artık tarlanızdaki budanmış dalların yakılmasına ve ayrıca günlerce tarladan taşıyıp uzaklaştırmanıza gerek yok. Budanmış dalları tarlanızda dal öğütücü makinamız sayesinde gübre olarak geri dönüşüm sağlayabilirsiniz. Sizlerin isteğine göre dizel ya da benzinli motor seçenekleri sunuyoruz ve ayrıca traktör şaftıyla çalışabilen bir de kalın dallarınızı evinizde yakacak olarak kullanabilmeniz için de daire testere seçeneği sunuyoruz.
Daha detaylı bilgi için bize ulaşın. Web sitemiz w w w nokta aydıntarim nokta com. İletişim no sıfır beş yüz otuz beş yüz yirmi yedi altmış altı altmış üç sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz dört otuz sekiz kırk. Aydın Tarım daima işinizi kolaylaştırır.